Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Survivor Minecraft oynayacağız. Acaba nasıl olacak? Zırhlarımız tamam. Şimdi bakalım. Kılıcımızı alalım. Elmas zırhımı kullansam mı? Ben o zaman elmas zırhı kullansam. Ya da şimdilik böyle dursun. Öbür akşam onu oynarız. Hava durumu açık olsun. Şimdi saat gece yarısı, tamam. Gece yarısı avımızı yapabiliriz. Zombi avına çıkacağım ben. Oh mis mis, iki tanesi çıkırsın. Gel. Tamam, sen de gel, sen de gel. Gel. Hop. Tamam. Allah, kendi köpeğimi vurdum yanlışlıkla. Allah'ın Creeper. Kaç kaç kaç. Öldü. Aman Allah. Bir tek sen kaldın dostum. Aman Creeper'la. Ne kaç. Eve girelim. Hatta eve girmeyelim. Bu köpek yaşayacak ama. Gel lan. Hayır. Gel. Şuna gel gel. O köpeğin intikamını vereceksiniz. Gelin lan. Bugün burada zombi bırakmayacağım. Köpüşü de öbür bölüm mezarlık yaparız. Gel bakalım köpüş, seni besleyeyim. Aferin, tamam. Doyduysan devam edelim biz. Buralarda creeper vardı. Tamam. Buralara gelmeyelim. Allah, yine creeper oğlum. Ne lan? Creeper. Saat birinci mi?
Aferin benim oğluma. Sarı oluşum. Şimdi tabii vermeyelim. Sen şu an aç değilsin. İyi madem. Hop hop. Al oğlum. Aferin sana. Creeper. Evimin her yerinde creeper. Evimi patlatamazsınız. Dur, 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 dur. Köpüş gel köpüş. Allah. Bir patladı. Manyak. Tamam. Köpeğimizde sıkıntı yok. Köpeğimizde sıkıntı yoksa hiçbir sıkıntımız yoktur şu anda. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, biz videoya devam edelim. Hop. Ona gerek yoktu ama. İnekçik, inek inek, güzel inek. Artık hiç yoksun inekçik. Yerini takayım. Sonra biz onlarla bir yere gitsek sanki mi? Gibi geliyor. Ana ip kopacak. Boş ver. Mesela buradan tamam. Biz buradan gidiyoruz. İsmi aslında Karabaş ama daha isim etiketi bulamadığım için koymadım. Bu da benim çok çok eski bir hesabım. Yani ilk hesabım aslında bu. Daha önce başka bir hesabım daha vardı. Ondan sonra Minecraft silince o da gitti. Şimdi bu hesapla duracağım. Öbür Minecraft videomda da öbür yaratıcı videomda birkaç şeyler yapıp size göstereceğim. Ama lütfen video like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada bir şey var. Acaba buraya insek mi? Bence inmeyelim. Boş yere. Hayat tehlikeye gitmesin. Ama buradan at değil de köpek falan düşmez iyidir. Köpüş. Işınlanırsın herhalde. Gel ha. Aferin. Gebereceksin. Köpüş.
Ana ne bile. Ana. Ana gel la. Seni güzel öldüreyim la. Lan atıma ne vuruyorsun, bana vursana. Aferin benim köpüşüme. Devam edelim. Acaba bu atı evimin çatısına mı koysam? Koyayım. Bence koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Giremiyor tabii ki de. Ay. Ama bana başka bir köpek daha lazım. Hadi mahvettiler. Sen burada dur karbaşçık. Başın kar olduğu için ismini karbaş koymuştum. Ana şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Günlerle çıkayım bari. Geri kırayım da karbaş kaçmasın. Lay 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 lay. Tamam. Allah. Ana. Fet kırılana kadar bana vuracağım. Set kırılınca da elmas seti kullanacağım. Elmas set kırılırsa olur. En iyisini kullanacağım. Sen buraya gelsene. Artık ben şöyle bir karar aldım. Sandıktaki şeylerimi alıp bu evden uzaklaşacağım. Köyü arayacağım. İnşallah bulurum. Ne diyeyim yani. Altçıkla gidelim. Buralarda bir şey var mı? Kömürleri alayım. Aa, altın setim de varmış. Onu da kullanırım ben. Bunları madenden toplamıştım daha önceden. Ya da alalım. Malzemelerimizi alalım. Böyle gidelim. Öbürküne gerek yok sanırım. Şuradan demirlerimi alırım. Hop bitik. Şimdi çürük eti alalım, yemeğimizi alalım. Çürük eti niye alıyorum? Aa, köpüş için. Bunu alacağım. Dandik kılıç ama neyse. Şu camları da alalım bir. Kafanı alalım.
Kapı. Bu. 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 Ve bunu alalım. Bu kadar yeter sanırım. O zaman ben videoyu durdurup köyü bulunca geri dönerim. Arkadaşlar, sonunda bir köyü bulmayı başardım. Hemen yan tarafta da o var da.